Merhaba, bugün size tüp bebek tedavisinde de uygulamaya başladığımız yeni uygulamalardan bir tanesinden bahsedeceğim. Zaten çok soruyorsunuz, eksozom tedavisi. Şimdi eksozom nedir? Eksozom, yeni doğan göbek kordonundan elde edilen kök hücrelerin özel kültür ortamlarında saflaştırılarak onlardan elde edilmiş protein kesecikleridir. Ve bu protein kesecikleri amino asitlerden, büyüme faktörlerinden oldukça zenginlerdir. Biliyorsunuz bizim tüp bebekte en çok zorlandığımız alan ne? Yumurta rezervinde ciddi azlık olan hastalarımız. Yumurta kalitesinde ciddi problem olan hastalarımız. İşte bu hastalarımızda eksozom tedavisi ümit veriyor. Egzozomu e, bu yumurtalıklara uyguladığımız zaman oradaki e, acaba inaktif hücrelerde daha iyi bir gelişme sağlayabilir mi? İşte bu egzozomdaki o proteinlerin salgıladığı büyüme faktörlerinden faydalanmaya çalışıyoruz. Ciddi yumurta rezervi az olan hastalarda, yumurta rezervi yetmezliği olan hastalarda alternatif bir tedavi olarak görülmekte. Şunu tabii ki altını çizeceğim. Tüp bebeğe destek bir tedavi.